Merhaba, yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videomda sizlere bilgisayarı güvenli modda nasıl başlatırız onu göstereceğim. İsterseniz hemen konumuza geçelim. Arama çubuğunu açıp msconfig yazıp enterlayın. Yazamadım. Hatta bayağı büyük bir kısmını yazamadım. Buradan ön yükleme kısmına basın. Buradan güvenli ön yüklemeye basıp uygula deyip tamam dedikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda güvenli modda başlamış olacaktır bilgisayarınız. Burada unutmamamız gereken şey, güvenli modda işimiz bittiğinde tekrar msconfig yazıp güvenli ön yüklemeyi tikini kaldırıp uygula deyip tamam demektir. Çünkü bunu unutmayın, yoksa bilgisayarın sürekli güvenli modda başlatılır. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de böyle kısa bir eğitim videosu olmuş olsun. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.